Launch. Tamam, official trailer yayınlanmış abi. Heh, bu. Yayını da bir sekiz bin bitrate'e çekelim.
Test of a person's true value.
Ya Keanu Reeves abimin sesine bak.
Death. Facing it, staring it down. Uh, Johnny. I got you. Pressure's tanking.
It's neurogenic shock. He's dying.
V, you in there?
Ah, my head.
So what now?
Now, you find out what it is you need to do.
A thing of beauty, I know.
You've never backed down from anything in your life, even when you maybe should have.
Asmır mı yapıyor?
You go through Night City knowing a stray bullet could end you while hailing a cab. But that's never stopped you from taking action.
You believe you cheated death.
Abi çok güzel gözüküyor, lanet olsun.
It is death that has cheated you.
Abi yarın oynayacağız bunu ya.
If you gotta kill, kill. If you gotta burn it all to the ground, then let it burn.
Abi Asmır var oyunda ya. Asmır var oyunda, en sevdiğim.
Out of my house, now!
Abi lütfen çok bug'lı olma yarın. Ne olur ya. Yalvarırım.
I know. Somehow I find a way, but I think of beauty.
Would you rather live in peace as Mister Nobody or go down for all times in a blaze of glory?
Babalar gibi tarihe geçmek. Hadi lan baba. Oy. Abi çok bug'lı. Nereden biliyorsun Furkan çok bug'lı olduğunu? Ne kadar eminsin bu kadar bug'lı olduğundan? Ya çok güzel abi, çok güzel. Abi bütün videolarını izlemek istiyorum ya. Bütün videolarını ya. Abi birazcık bilgi sahibi ol- bir mesela şey Cyber